Arkadaşlar bugün birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bakalım şöyle sorun hiç yok. Destemiz güzel. Savaşa başlayalım. Bol şans dostum. Bir şey gönder. Hadi. Hop şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Şöyle. Hayır, gönderme onu ya. Çok küçük bir şey o. Biz de böyle yaparız. Hadi. Git. Cadı hadi. Hayır. Pislik. Ya gönderme işte, gönderme. Neden gönderiyorsun ya? Oh be. Yık şunun kulesini. Hadi topçu topçu hadi gömçürt. Ay, çok fazla vurdu. Hayır, almasın almasın. Dokuz kalp. Ya. Adam adamın oku varmış ya. Of, yenildik. Şöyle. <clears throat> Klanımıza gelmek isteyenler gelebilir ama bin kupa olması lazım. Bin. Sadece bin kupa. Hop şöyle dedik. Şöyle de açalım. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım diyeceğim. Büyücü gönderdi adam ya. Roket göndereyim mi? Gerek var mı?
Bombacı yok et onu. Bılık bılık bılık. <laughs> Of, geliyor. Oha, nasıl hızlandı onlar? Nasıl hızlandı onlar?
Abi çünkü internet çekmediği için.
Biz daha adamın kulesine hasar veremedik. Aa, hızlanıyor. Benimki nerede hızlanıyor ha? Hop şöyle. Öldürme orayı. Öldürme lütfen. Adamların desteleri çok güçlü ya.
Maymun.
Şöyle kazanamadık. Görüşürüz arkadaşlar.